Ne olmuş gözüne?
Ay. Ay Beren'in gözü gitti.
Aa, ne olmuş?
Ay. Doktor bir hafta böyle kapalı kalacak dedi.
İnanmıyorum.
Evet.
Gözüm.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu kızım?
Gözüm acıdı.
Ah! Ah! Gözü mahvolmuş. Ah!
Gözüm çok acıdı.
Hemen ambulans arayayım. Ah!
Gözüm çok acıdı baba.
Alo. Ah, ah, sakin kızım. Sakin ol kızım.
Gözümü vurdum.
Ambulans arıyorum. Alo. Alo. Ambulans mı? Alo. Kızımın gözü gitti. Kızımın gözü yaralandı. Hemen ambulans gönderebilir misiniz? Lütfen, çok acil. Çok acil. Ah. Ah. Ambulans geldi. Ambulans geldi. Ambulans geldi. Ambulans geldi kızım. Hemen gidelim. Ah. Hemen üstüne bir şey. Hemen giy ayakkabılarını. Hemen. Oh. Hemen giy, biz geliyoruz. Aa, biz geldik.
Ay ne olmuş gözüne?
Ay. Ay Beren'in gözü gitti.
Aa, ne olmuş?
Ay. Doktor bir hafta böyle kapalı kalacak dedi.
İnanmıyorum Beren.
Evet.
Gözün kapalı kalacakmış. Ne yapacağız biz şimdi Beren?
Çok kötü oldu. Doktor temizledi o bölgeyi. Damla sıktı. Şu damlayı da verdi, bu damlayı. Her gün dedi, günde iki defa kullanacaksınız dedi.
Aa, inanmıyorum Beren.
İkişer damla. Bu damlayı verdi.
Ne yapacağız?
Ah.
Peki o Beren bir hafta boyunca böyle bantla kalacaksın sanırım. Çok acıyor mu gözün?
Çok
Acıyor.
Of, kızarmış mı peki?
çok kötü olmuş.
Hadi bakalım o zaman damlasını dökelim de iyileşsin.
Tamam, dökelim.
Hadi biraz bir an önce iyileşip ayağa kalksın. Göz, gözü kaşınıyor mu gözün?
Kaşınıyor. Evet. Baba bak.
Acıyor mu peki?
Acıyor. Anne gözüm çok acıyor.
Hemen damlasını koyalım gözünü.
Hemen damlanı damlatsın baban.
Of Bere Demir, bak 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 gözüm.
Oo Demir.
Gözüne bak.
Aa, hemen iyileşsin.
Şöyle dam.
Damlat damlat da hemen iyileşsin.
O kapatacağız doktor.
Anneciğim nasıl böyle bir şey yaptın ya?
Kapatın de.
Niye dikkat etmiyorsun?
Demir gördün mü? Ablaya ne olmuş?
Demir, ablaya ne oldu gördün mü? Top oynarken gözünü gitti koltuğa çarptı.
Üf oldu.
Gözü acımış, bak gördün mü Demir? Ne yapacağız şimdi? Bak gördün mü Demir?
İyileşir tamam mı? Sen merak etme.
Çok acıyor anne gözüm hala.
Oy kuzum benim, kıyamam ben sana. İyileşecek kuzum, merak etme bebeğim, iyileşecek anneciğim, iyileşecek. Hiçbir şeyin kalmayacak, tamam mı?
Tamam.
İyileşmiş olacak, biraz sabret. Bir daha da öyle koşturma, tamam mı?
Tamam.
Topun üstüne basma.
Ama çok güzel bak. Doktor çok güzel şey taktı.
Ay evet, bu arada göz bandın da çok güzelmiş Beren.
Evet, çok güzel.
Göz bandın ayakkabılı, aynalı, sihirbaz çubuklu, taçlıymış. Çok güzelmiş anneciğim.
Evet.
Bak senin için çok güzel bir göz bandı takmışlar.
Çok güzel. Hem de pembe.
Evet, pembe kızlar için. Hadi bakalım, o zaman biz damlamızı döküp iyileşelim, olur mu?
Olur.